Bugünkü konumuz e, kültür tarihi. E, tabii Batı'nın dışına çıkacağız. Özellikle Avrupa ve Orta Doğu'nun. E, tabii çok daha uzaklarda olan bir kültürden bahsedeceğiz. E, bu da Hint kültürü. E, Hint kültürünün tarihinin çok eski dönemleri rastladığını söylememiz gerekmektedir. E, zaten dünya uygarlık e, tarihine baktığımızda e, özellikle bu uygarlıkların, yani büyük kültürlerin e, büyük nehirler çerçevesinde, çevresinde oluştuğunu görmekteyiz. E, şimdi Neolitik e, yerleşim merkezlerine baktığımız zaman, e, mesela Anadolu'da sık sık karşımıza çıkan e, yerleşim merkezlerine baktığımızda e, bunların höyükler dediğimiz eski yerleşim, üst üste e, yapılan yerleşimler. E, höyük diyoruz. Onların oluşturduğu sulu tepeye höyük diyoruz. Höyüklere baktığımızda Neolitik çağ yerleşim merkezleri bunlar. Hepsinin e, su kenarında kurulduğunu görmekteyiz. E, suyun getirmiş olduğu avantajlar neler? İşte hayvanlarını e, beslemek, hayvanlarını e, yetiştirmek, e, bunun yanında tarım yapabilmek ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak için e, suya olan ihtiyaç e, bu kültürlerin e, su çevresinde kurulduğunu e, göstermektedir. E, günümüzdeki köylere de baktığımızda, Anadolu'nun köylerine baktığımızda hepsinin bir çeşme e, çevresinde kümelendiğini ve su çevresinde oluştuğunu, kurulduğunu görmekteyiz. Tabii suyun insan hayatındaki önemi e, Neolitik dönemle birlikte e, özellikle insanların e, yerleşik hayata geçtikleri dönemde e, önem kazanmakta. Çünkü tarım e, anlayışı oluşmaya başlamış. E, avcılıktan e, tarım toplumuna ya da tarım yaşam tarzına geçmeye e, başlamışlardı. E, bu yüzden de e, suyun insan hayatındaki e, önemi çok daha önemli bir hale e, gelmiş. E, özellikle de su çevresinde uygarlıklar oluşmaya başlamıştır.
Bundan dolayı tabii bir Mezopotamya uygarlığından bahsederken özellikle Fırat ve Dicle'nin getirmiş olduğu zengin alüvyal alanlar insanların o bölgede tarım yapmalarına, hayvan yetiştirmelerine ve ihtiyaçlarını karşılamalarına neden olmuş. Ve büyük bir zenginliği de beraberinde getirmiş. Zenginlik işte yaşam standartlarının yükselmesi, kültüre yansımış, ticaret oluşmuş ve böylece ilk uygarlıklar, ilk kültürleri, güçlü kültürleri ortaya çıkmasına neden olmuştur. Biz Mısır uygarlığından bahsederken Mısır uygarlığının beş bin yıllara kadar uzandığından bahsettik. Mısır güçlü Nil Nehri sayesinde var olmuştur. Nil e, Nehri olmadan biz bir Mısır uygarlığının doğmasına tanık olamazdık. Bir Mısır kültürünün oluşmasına tanık olamazdık. Bundan dolayı da ilk büyük uygarlıklar e, nehirler çevresinde, e, su çevresinde oluşmaya başlamıştır. E, Mezopotamya'dan işte Mısır medeniyetine kadar, oradan Hint medeniyeti, Indus ve Ganj nehirlerinin e, sayesinde oluşmuş bir uygarlıktı. E, bugün bile Ganj e, Hindistan'da e, beş yüz milyon insanın e, besin kaynağı, beş yüz milyon insanın besin kaynağını e, oluşturmaktadır, temin etmektedir. Özellikle Himalayalardan doğan Ganj Nehri, o bölgede yaşayan beş yüz insan, beş yüz milyon insanın hayatını idame etmesini sağlayan e, bir su kaynağıdır. E, Çin uygarlığına baktığımızda o da e, nehirler çevresinde kurulmuş bir uygarlıktır. İşte Sarı Irmak'ın getirmiş olduğu zenginlik, Çin uygarlığının kültürünün oluşmasına neden olmuştur. E, tabii e, su demek aynı zamanda besin kaynağı demek. Üretim fazlası demek. Üretim fazlası ise e, bir e, ticaret ağının oluşmasına ya da ticaret anlayışının oluşmasına neden olmuş. E, bundan dolayı da büyük kültürler, büyük uygarlıklar genellikle su kaynakları çevresinde oluşmuştur. Bugün Batı kültürüne baktığımızda onlar da aynı şekilde genelde, gerçi o bölgenin yağışlı olmasının yanında yine su kaynakları çevresinde oluştuğunu, kurulduğunu görmekteyiz. Çünkü Tarım yapabilmek için, hayvancılık yapabilmek için e, su kaynağına e, ihtiyacınız vardır. Özellikle kurak bölgelerde suya olan ihtiyaç kat kat artmakta e, ve susuz bir hayatın olmadığı ya da susuz bir kültürün oluşamayacağını da altını çizmek istiyorum. E, bugün kısaca e, suyun insan hayatındaki önemini açıkladıktan sonra, çünkü büyük kültürler e, su e, etrafında kurulduğunu, e, bunlardan bir tanesinin de Hint kültürü olduğunu e, söylememiz gerekmektedir. E, tabii burada alacağımız e, özellikle iki başlık Hint tarihini alacağız. E, bunun yanında e, dediğim gibi suyun getirmiş olduğu e, etkilerin e, kültür olan yansıması, Hint kültürünü ele alacağız. E, böylece e, konumuzu e, bu şekilde devam ettireceğiz. E, evet, Hint tarihi arkadaşlar, etimolojik köken olarak Sanskritçe Sindhu yani nehir sınırı manasına gelen e, Hindistan Yarımadası'na ilk defa yerleşimi e, beş yüz bin yıl kadar önce e, taş devrinde Paleolitik çağ olduğu düşünülür. E, bugün bilim adamlarının vermiş olduğu rakamı e, özellikle beş yüz bin yıl kadar önceye gitti. E, söylenilmektedir. Yapılan e, kazılarda bunu göstermektedir. E, taş devrinde Paleolitik çağda olduğu düşünülen uygarlık, e, milattan önce yedi bin yıllarda Neolitik çağda ilk yerleşim medeniyetlerinin izlerini taşıyan Indus havzasında Mehrgarh'ta kurulan aletler insanların o dönemde avcı olarak yaşadıklarını izlerini taşırken Mohenjo-Daro, evet bu çok önemli bir uygarlık arkadaşlar. Aslında Hint uygarlığının temel kökeni asıl ortaya çıktığı uygarlığın etkin uygarlığı Mohenjo-Daro oldu bilinmektedir. Bunun yanında Harappa'da bulunan kalıntılar milattan önce dört binli yıllarda Hindistan'da Kalkolitik altmış Kalkolitik ve gelişmiş bir medeniyetin e, yaşadığını gösterir. Özellikle Kalkolitik dönem e, ve ondan da önemlisi e, Neolitik dönemde yedi bin yıllarda e, bu bölgelerde uygarlığın e, yavaş yavaş ortaya çıktığını, ilk çekirdeğini e, Mohenjo-Daro dediğimiz e, bölgede e, atıldığını göstermektedir. E, tabii Hindistan'la diğer e, uygarlıkları kıyasladığımızda mesela Anadolu'da e, biz sekiz bin yıllar, hatta on bin yıllara kadar e, yerleşik hayatın ortaya çıktığını e, tanık oluyoruz. E, yani Anadolu'da sekiz bin yıllarda e, Neolitik döneme geçtiği düşünülüyor. E, özellikle Mezopotamya ve Mezopotamya'nın e, kuzeyini içine alan, bugün Urfa'yı içine alan bölgelerde e, daha erken dönemde e, yerleşik hayata geçildiği e, görünmektedir. Tabii bunun nedenlerinden en önemlisi e, buzul çağı yaşanırken bu bölgelerin e, mevsim olarak daha ılıman e, ve insan e, yaşantısına uygun olmasından kaynaklanmaktadır. E, bundan dolayı da e, özellikle iklim ve e, su kaynaklarının bulunduğu bölgelerde e, daha erken dönemlerde insanlar yerleşik hayata geçtiği, e, buralarda hayvan yetiştirdiği, özellikle tarım yaptığı bilinmektedir. Zaten Neolitik çağ dediğimiz zaman e, aklımıza gelecek olan nedir? İnsanların artık avcı, toplayıcı bir yaşam biçiminden, yaşam tarzından çıkıp özellikle toprağa dayalı bir kültür oluşturmasını anlayacağız. E, Neolitik çağ dediğimiz dönemde toprağa dayalı bir kültür ve toprak e, kültürü dediğimiz e, özellikle e, tarım ekonomisinin getirmiş olduğu e, bir e, zenginlik e, ve bunun karşılığı ya da bunun sonucu olarak ortaya çıkan e, ticaret e, ve yaşam tarzının olan yansımasının e, diğer toplumlar üzerindeki etkisidir. E, tekrarlayacak olursak, e, Hint tarihinin etimolojik köken olarak Sanskritçe Sindhu yani e, nehir sınırı manasına gelen Hindistan Yarımadası'na ilk defa yerleşimi beş yüz bin yıl kadar önce Taş Devri'nde Paleolitik çağda olduğu düşünülür. E, milattan önce yedi binli yıllarda ise insanlar e, bir Neolitik çağ dediğimiz dönemde, yani yerleşik hayat, e, yerleşik tarz dediğimiz e, yerleşik hayata e, geçmiş. E, bunun izlerini taşıyan bölgenin de özellikle az önce de açıkladığım gibi yine önemli bir nehir olan Hindistan'da Indus havzasında gerçekleşti. Mergarta'da kullanılan aletler sayesinde biz bunu öğrenmekteyiz. Ee, ama e, az önce dediğim gibi en önemli uygarlık, e, yani Hindistan'ın e, belki de çekirdeği Hint kültürü, Mohenjo-Daro dediğimiz kültürün e, bir Mezopotamya'da Sümer kültürü kadar etkin olduğunu e, Hint kültürü açısından e, büyük bir kültür oluşturduğunu, büyük bir medeniyet yarattığını e, görmekteyiz. E, bu bölgede bulunan kalıntıların milattan önce dört binli yıllarda Hindistan'da Kalkolitik dediğimiz dönemde rastlamaktadır. Hint kültürü milattan önce iki binli yıllarda Hazar Denizi çevresinde yaşayan Hint-İranlılar, Ariler dediğimiz, biz Arileri daha sonra şeyde göreceğiz, kast sisteminde karşımıza çıkacak. E, kast sistemi Ari toplumlarının e, farklı toplumlarla karışmasını önlemek amacıyla bulundukları, buldukları bir sistemdir. E, Ariler dediğimiz e, toplumların e, günümüzde ise Hint-Avrupa dili konuşanların Indus topraklarında gelerek Veda kutsal metinlerin oluşturduğu dönemi Vedik kültür, e, Ganj kültürü veya Demir Devri Hindistan'ı denir. E, Vedik dönem Rigveda'larda geçen ifadelere göre kadınların ordunun içinde etkin bir biçimde rol aldığı ve günümüz olimpiyatlara benzer bir şekilde spor festivalleri yapıldığı bir dönem olarak anlatılır. E, tabii günümüzde Hint-Avrupa kültürü dediğimiz e, özellikle toplumların e, Hindistan'dan e, ve İran'dan e, geldikleri söylenilmektedir. Biz Mezopotamya uygarlığından e, bahsettiğimiz zaman e, Sümerler dışında Asurların, Babillerin, e, Akatların e, Sami kökenli olduğundan bahsettik. E, daha sonra bölgeye gelen e, özellikle e, bölgeye egemenliği altına alan Persler, e, Medler ve Perslerin e, ve Hititlerin, Anadolu'daki Hititlerin e, Hint Avrupalı olduğundan bahsederken aslında geldikleri bölgenin Hazar Denizi, Kafkasya olduğu e, düşünülmektedir. E, bundan dolayı da e, bu toplumların bu bölgelerde Anadolu'ya, oradan da kuzeyden de Avrupa'ya kadar gittikleri bilinmektedir. E, bugün Hint Avrupa dilini konuşan toplumların özellikle bu alanlarda yayıldıkları bilinmektedir. Evet, yine milattan önce iki binli yıllarda Hazar Denizi çevresinde yaşayan Hint İranlıların, Ariler dediğimiz ve Hint Avrupa dili konuşulan, konuşulan İndus topraklarına gelerek e, Veda kutsal metinlerin oluşturduğu dönemi Vedik kültür, Ganj kültürü veya Demir Devri Hindistan'ı dönemi, Vedik dönem ve Vedalarda geçen ifadelere göre e, kadınların, evet, bu kültürde kadınların önemli bir rol oynadığını görmekteyiz. E, aklımıza şu gelmekte, Anadolu kültürlerinde de özellikle kadının önemi, önemli bir yeri vardı. E, mesela Friglerde işte Kibele kültürü e, ve Anadolu'da özellikle Neolitik toplumlarda e, önemli artık avcılık e, geleneğinin toplayıcı geleneği yerine tarım kültürünün almasıyla birlikte e, kadınların öneminin artması ve kadınların o dönemde e, gittikçe artan önemi e, Kibele kültürü oluşmasını sağlamıştı. E, bunu biz e, eski Türklerde de görmekteyiz ve eski Türklerde de kadına çok büyük önem verilmekte. Ee, özellikle han öldükten sonra devleti e, kadınlar yönetildi, yönetti. E, ya da e, handan sonra e, en önemli kişinin de eşi olduğu, kadın olduğu bu söylememiz gerekmektedir. Han e, sağlığında dahi kadının e, handan sonra ya da işte e, o dönemde başta kim varsa ondan sonra ikinci e, fonksiyonu olduğunu e, söylememiz e, gerekmektedir. E, İskit Sakalarda Tomris'ten e, bir e, kadının e, şeyin başında, imparatorluğun başında olduğunu da söylememiz gerekmektedir. E, Neolitik dönemde e, Çoğu toplumda kadına çok büyük önem verilmiş e, ve bunun izlerini biz de e, yapılan e, kazılarda e, karşımıza e, çıkmaktadır. E, Hindistan'da da aynı dönemleri, şey aynı anlayış söz konusu. Özellikle yerleşik hayata geçmesiyle birlikte toplumların e, kadınlara verilen önem daha da artmış. E, Rigveda'larda, Vedalarda geçen e, ifadelere göre Hindistan'da kadınların ordunun içinde etkin biçimde rol aldığı, e, günümüz olimpiyatlara benzer bir şekilde e, spor faaliyetlerinin e, yapıldığı bir dönem olarak e, anlatılmaktadır. E, bu şekilde Hint kültürünün e, diğer e, toplum kültürlerine de etkisi olduğunu söylememiz gerekiyor. <clears throat> Evet, başta dersin başında biz Ganj Nehri'nden bahsettik. Günümüzde işte Ganj Nehri'nin Himalayalardan gelen, Himalayalardaki karların erimesiyle oluşan büyük bir nehir olduğundan bahsettik. Günümüzde de Ganj Nehri'nin beş yüz milyon insanı beslediğini söylememiz abartı olmaz. Ganj kültürünün oluşmasını takip eden süreçte Aryalı rahipler tarafından söylenen Rigveda ilahileriyle Arya liderlerinin kendilerine güç ve beceriyle ilgili lakaplar almaya başlaması da Hindistan'daki toplumların yavaş yavaş ortaya çıkmasına yol açmıştır.